Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle harfli pasta yapacağız. Ama ben harf kullanmayacağım. Kalp yapacağım bunun yerine. Ee, öncelikle pastacı kremamızı yaparak başlıyoruz işleme. Hemen malzemeleri sayacağım ben size. üç buçuk su bardağı süt kullanacağız. dört yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı tepeleme nişasta, iki yumurta sarısı, altı yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya, e, böyle bir elli gram kadar beyaz çikolata, e, toz krem şanti kullanacağız sonrasında. Aşamalı aşamalı zaten göstereceğim ben size. Arkadaşlar şimdi geldik pandispanyanın e, yapımına. E, yumurta akıyla sarısını ayrı ayrı çırpacağız. E, şimdi öncelikle yumurta akından başlıyoruz. Çırpıyoruz. Arkadaşlar yumurtalarımız tıraş köpüğü kıvamına aldı. E, şimdi bunu kenara ayırıyoruz ve sarılarımızı çırpıyoruz bu sefer. Şimdi yumurtalarımızı çırpacağız arkadaşlar. Öncelikle şekeri ekliyoruz. Bir çay bardağı şeker ekliyoruz. Bunların ikisi güzel bir kıvam alacak. Sarısı bu kıvama geldikten sonra katı malzemelerimizi ekliyoruz. Yine bir çay bardağı un koyuyoruz. Yarım çay bardağı nişasta koyuyorum. Ve bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya koyuyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kremamız soğudu. Ee, onu çırpacağız. İçine bir paket krem şanti döküyoruz. Çırpıyoruz. Bu aşamada birazcık... Evet arkadaşlar, maalesef kameram bu noktada çekmemiş ama üst katında tekrar e, sıkma şeklini göstereceğim size. E, kenarlardan başladık. E, bu şekilde sıktık. Ortalarına da e, gelişigüzel sıktım. E, ortasına çünkü ben meyve koyacağım. Daha lezzetli bir hal alabilmesi için.